Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Allah kolaylık versin, işlerinizde başarılar diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Yapımı çok kolay ve ayakta çok şık duran bir model oldu. Şu şekilde patiğimiz, şu iki kenardan arttırmalar yapıyoruz. Yeterince arttırdıktan sonra taban yapıp patiğimize devam ediyoruz. Şuradan topuktan bitiriyoruz arkadaşlar. Patiğimiz bu kadar kolay ve çabuk örülen bir model oldu. Bu patiğim benim el ölçülerime göre yine 37-38 numaralara oluyor arkadaşlar. Sizler daha büyük yapmak isterseniz ben 56'dan başladım. Siz 66'dan başlayıp verdiğim ölçülere uydurabilirsiniz. Şimdi ben şöyle 50 ilmek attım şişime. Şiş numaram arkadaşlar 2 2,5, 6 ilmeği de beraber atalım. Ben bu şekilde başlıyorum boynumda ördüğüm için. Sizler nasıl örüyorsanız 56 ilmek atın şişinize. Bu 56 ilmeği 4 sıra haroşa öreceğiz. 56 ilmek attıktan sonra şişime geri dönüp ilk ilmeği örmeden alıp sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bütün ilmekleri ters olarak örüp kenar ilmeğini düz örüyorum. Kenar ilmeğine kadar ters ördüm. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden bu sıramı da sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğini düz örüyorum. Şöyle bir sıra haroşa oluşuyor. 4 sıraya bunu tamamlayalım. 4 sıra haroşa ördüm arkadaşlar. Şimdi modele başlıyorum. İç tarafındayım patiğimin. İlk ilmeği örmeden alıp 3 tane ilmek örüyorum. Bir tane ilmek örmeden şişime alıyorum. 3 tane ilmek örüp bir örmeden şişime alıyorum. 3 örüp bir örmeden şişime alıyorum. 23 ilmek örüyorum bu şekilde.
22, 23. Bir ilmek artırdım. 2 ilmek ördüm. Bir ilmek artırdım. 2 ilmek ördüm. Bir ilmek örmeden geçtim. 3 oldu. 4, 5, 6 ilmek ortada örüyoruz. Şöyle 2, 4, 6, bir ilmek artırıp bir iki ilmek daha örüp bir ilmek daha artırıyorum. Tekrar aynı şekilde 2 ilmek ördüm. Burada artırdığımla 3 oluyor. Bir örmeden alıyorum. 3 ilmek örüp bir örmeden şişime alıyorum. Bu sıramı tamamladım. Şöyle anlatayım. 23 ilmek örüyoruz. 3 örüp bir örmeden geçip ondan sonra bir artırıyoruz. 2 ilmek örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. Ortada 6 ilmek götüreceğimiz için 2 ilmek örüp bir örmeden alıyoruz. Sonra 3 ilmek örüp bir ilmek artırıyoruz. Sonra 2 ilmek örüp bir ilmek artırıyoruz. Burada da 23 ilmek kalıyor. Bunları da 3 örüp bir örmeden devam ettik. Şimdi geri dönüp ilk ilmeği örmeden alıp burada 3 ilmekleri düz olarak örüyorum. Örmeden geçtiğimiz ilmekleri yine örmeden şişime alıyorum. Ördüğümüz 3 ilmeği örüyoruz. Örmeden geçtiğimiz tek ilmeği şişimize alıyoruz. Bu şekilde burada bu sıramı tamamlıyorum ama şurada ilmek artırdığım iki ilmekleri düz olarak öreceğiz. Kenarlarındakileri de yine düz olarak örüp bu iki ilmek artırma yaptığım ilmek kenarlarında iki yerde artırma yapıyoruz patiğimizin. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Bu da yine artırma yaptığımız iki ilmek. Burada yine 3 ilmeği örüp bir ilmeği örmeden şişime alıyorum. Bu sıramı tamamladım. Geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp burada yine bütün ilmekleri örüyoruz artık. İki sırada bir ilmeği örmeden geçtik. Üçüncü sırada bütün ilmekleri örüyoruz. Tekrar dördüncü sırada yine aynı şekilde örmeden geçeceğiz.
Bütün ilmekleri ördüm. Bu artırma yerine geldim. Bir artırdım, iki ilmek ördüm. Bir artırdım. Diğer ilmekleri yine devam örüyorum. Burada da iki ilmeğin kenarında yine iki tarafta artırma yapacağım. Şöyle burada da bir artırdım, iki ilmek ördüm. Bir artırdım. Diğer ilmekleri sıra sonuna kadar devam örüyorum. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğini düz örüp geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp 3 ilmek düz örüyorum. Yine bu bir ilmeği örmeden şişime alıyorum. 3 ilmek örüyorum. Bir ilmek şişime alıyorum. 2 sırada örmeden şişimizi alıyoruz. 3. sırada örüyoruz. Şimdi bu tersinde ilk başlarken tersinde örmeden aldık, düzünde örmeden aldık, tersinde ördük bütün ilmekleri. Şimdi düzünde yine 3'ü örüp biri örmeden şişime alıyorum. Bu iki kenar ilmeğin kenarında artırma yaptığımız için ilmekler çoğaldığı için burada şu şekilde şu ilmeğimizi örmeden aldığımız ilmek, şurada 3 ilmek var. Burada artırma ilmeği ördüm. Bu ilmeği örmeden şişime alıyorum. 3 ilmek yine örüyorum. Yine bir ilmeği örmeden şişime alıyorum. Burada ilmekler çoğaldıkça bu yeni işlem yapacağız. Yeni model kuracağız. Şimdi bu şekilde devam örüyorum öbür tarafa kadar. Şimdi 1, 2, 3. Burada bir ilmek eksik olduğu için bunu örüyorum. Şu örmeden geçtiğimiz, şu da örmeden geçtiğimiz, burada da ilmek olmamış yeterince, bir dahaki sırada örmeden geçeceğim. Şimdi yine bir ilmek örmeden geçip 3 ilmek örüyorum. Şimdi bu sıramı tamamlayınca tersinde yine aynı şekilde 3 ilmek örüp örmeden geçtiğimiz ilmeği şişimize alıyoruz. Şu iki ilmeğin kenarında yine tersinde birer artırma yapıyoruz. Başka bir işlem yok burada patiğimizin. Şimdi bu sıramı tamamlayıp tersine de aynı şekilde devam örüyorum. Düzünden giderken bu artırma yaptığımız yerde ilmekler yetmemişti. Şimdi ördüğümüz için bir ilmek fazla oluyor. 3 ilmek gelip örüp bir tane örmeden alıyorum şişime. Tekrar burada bir artırma yapıyorum. Burada da aynı şekilde bir artırdım, bir örmeden aldım şişime. Diğer ilmekleri yine 3 örüp bir örmeden şişime alıyorum.
Burada da 4 ilmek oldu. Bir artırıp bir örmeden şişime alıyorum. 3 örüp bir örmeden geçiyorum bu diğer ilmekleri. Tersinden sıramı tamamladım. Şimdi düzündeyim. İlk ilmeği örmeden alıp bu 3 ilmekleri ters örüyorum. Almadan geçtiğim ilmeği düz örüyorum. 3 ilmeği ters örüp almadan geçtiğimiz ilmeği düz örüyorum. Bu almadan geçtiğimiz ilmek iki sırada oluyor arkadaşlar. Bir tersinden bir düzünden örmeden geçtiğimiz için şimdi burada düzünden düz olarak örüyorum. Bu şekilde devam ediyorum. 3 ilmekleri ters örüp örmeden geçtiğimiz ilmekleri düz ördüm. Şimdi geri dönüp iç tarafındayım. Yine bütün ilmekleri ters örüp o örmeden geçtiğimiz ilmekleri örmeden geçiyorum. Şimdi 3 ilmek ördüm, bir ilmek şişime aldım. 3 ilmek örüp bir ilmek şişime örmeden alıyorum. İç tarafında bu iki ilmeğin kenarında artırmalarımızı unutmayalım arkadaşlar. Bir artırdım, 2 ilmek ördüm, bir artırma daha yaptım. Yine bir örmeden alıp 3 ilmek örüyorum. Şurada da 2 artırma yapıp devam aynı şekilde örüyorum diğerlerini. İç taraftan sıramı tamamladım. Geri döndüm, ilk ilmeği örmeden alıp bu sıramda da yine 3 ilmekleri ters olarak örüp örmeden geçtiğimiz ilmekleri yine örmeden şişime alıyorum. Burada sadece şu iki kenarda artırma yaptığımız ilmekleri düz örüyoruz. Diğer ilmekleri burada da ilmekler çoğaldıkça yeni modeller kuruyoruz. Diğer ilmekleri aynı şekilde devam örelim. Düzünde de sıramı tamamladım. 2 sıra ters örgü yapıyoruz.
Şu şekilde şurada şöyle 3 sıra haroşa sırası olunca düzünde ters örgü yapıyoruz. 3 sıra tersinde ters, düzünde düz örüyoruz arkadaşlar. Şu iki ilmeği de, pardon, şu bir ilmeği de her iki sırada bir örüyoruz. Şimdi bu sırada örmeden geçtim. Bu sırada da örmeden geçip düzünden giderken bütün ilmekleri düz olarak öreceğim. Şimdi tersinden devam ediyorum. Tersinden sıralarımı tamamladım. Şu iki yerde artırmalarımı yaptım. Yine 3 ilmek örüp 3 ilmek örmeden geçtim. Şimdi düzündeyim. Düzünde ilk ilmeği örmeden alıp burada artık bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. İki sırada örmeden geçtik birer ilmeği. Bu sırada bütün ilmekleri örüyorum. Birinci modeli bitirdik arkadaşlar. Şimdi burada düzünden ördüm bütün ilmekleri. Tersinden de ters olarak öreceğim. Şu iki kenarda yine artırmalar yapacağım. Şu iki ilmeğin kenarlarında. Yine bu ilmekleri örmeden geçeceğim. Düzünde de düz olarak örüp yine ilmekleri örmeden geçip tersinde bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Artırmamızı da devam ediyoruz. Şurada 3 sıra 4 sıra pardon 3 sıra haroşa olunca şu şekilde 1 2 3 4 5. sırada ters örgü yapıyoruz düzünde. Modelimiz böyle gayet kolay ve şık bir model oldu. Ben bunu bir yelek modelinden uyarladım buraya. Şu şekilde devam ediyoruz. Şöyle 1 2 3 model olduktan sonra yine düzü de ördükten sonra model kuracağımız zaman 3 sıra haroşa örüp tekrar buradan taban yapımına geçiyoruz. Şimdi taban yapımına geçene kadar devam örüp geliyorum. Benim patiğimde 112 ilmek vardı. Son sırada artırmadım büyük olacak diye. Sizler eliniz sıkı, ipiniz inceyse son sırada da artırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde patiğim tabana kadar devam örüp geliyorum. Patiğimin sıralarını tamamladım arkadaşlar. Tabana kadar geldim. Şimdi taban yapımına başlayacağım. Modelden sonra 3 sıra haroşa ördüm. Son sırada ben burada artırma yapmadım. Sizler isterse yapabilirsiniz. Şimdi toplamda 112 ilmek var şişimde. 50 ilmek ördüm. 50 ilmek de bu tarafta kalacak. 12 ilmek var ortada. 12 ilmeği de topuk yapımı için kullanacağım.
Topuk demişim arkadaşlar. Taban yapımı için kullanacağım. 12 ilmeği de taban yapımı için kullanacağım. Şöyle 2 ilmeği birlikte ördüm. 10 ilmek örüp 10. ile 11.'yi de birlikte öreceğim. 9 10. ilmekle kenarındakini birlikte ördüm. Şu 10 ilmekle tabanı devam ediyorum. Şimdi geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp 10. ilmeğe kadar örüyorum. Bu 10. ilmekle kenarındakini birlikte örüp geri dönüyorum. Yine ilk ilmeği örmeden alıp 10. ilmeğe kadar devam örüyorum. Bu 10. ilmekle kenarındakini birlikte örüp geri dönüyorum. Şimdi bu 10 ilmeği taban olarak götüreceğiz arkadaşlar. Her şişten birer ilmek eksilteceğiz. 20 sıra haroşa olduktan sonra şöyle şimdi bir sıra oldu. Bu 3 sırayı saymıyorum. Bir sıra oldu şimdi. 20 sıra olunca bu haroşa sıraları şöyle bir tane eksiltiyorum, iki tane birlikte örüyorum. Sonra 6 sırada bir eksiltiyorum, 6 sırada bir eksiltiyorum. Topuğa kadar 6 ilmeğe düşürüyorum bu 10 ilmeği. Şöyle göstereyim. Burada ayağımız enli olduğu için burayı 10 ilmekle devam ediyorum. Şuraya kadar 10 sıra haroşa oluyor. Şurada bak eksilttim. Sonra şurada yine eksilttim. Şurada yine eksilttim. Şurada yine eksilttim. Bir de son burada eksilttim. 4 ilmek eksilttim. 6 ilmeğe düşürdüm. Sizler isterse 10 ilmekle de devam edebilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Daha düzgün oluyor tabanlar. Bu şekilde topuğa kadar devam örüyorum. Tavanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi topukla devam ediyorum. Anlattığım gibi 20 sıra ördüm. Bir tane eksilttim. 6 sıra ördüm. Bir tane eksilttim. 6 sıra ördüm. Bir tane eksilttim. Sonra topuğa kadar geldim. 2 sıra kalınca burada bir tane daha eksilttim. 6 ilmek var şimdi şişimde. 6 ilmek biraz örüp 5 ilmeğe düşüreceğim. 5 ilmekle devam edeceğim. Şimdi iki kenardan ilmek çıkartarak devam ediyoruz. Çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum.
6 ilmeği ördüm. Buradan da ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Yine çıkarttığım ilmek ikisini birlikte örüyorum. 6 ilmeği ördüm, ilmek çıkartıyorum, geri dönüyorum. Yine çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. Şimdi burada düz örgü yapıyorum artık. Haroşa sıraları tamamlandı. Burada ters örgü yapıyorum. Düz olarak iki ilmeği birlikte örüyorum. Burada yine bir ilmek örmeden alıyorum. Bir sıra örmedim. İkinci sırada bir ilmek örmeden aldım. Artık burada bir ilmek daha eksiltiyorum. 5 ilmekle devam edeceğim. Şöyle iki burada, iki burada, ortada bir ilmeği örmeden geçtik. Şimdi burada iki sıra ters örgü yapıyorum. Bu geçmeden aldığım ilmeği, örmeden geçtiğim ilmeği bu sefer örüyorum.
Tekrar ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Şimdi topuk da bu şekilde artık buralara gelince ters örgü yapıyoruz iki sıra. Arada düz örüyoruz. Düzünde düz, tersinde ters örüyoruz. Burada ortadaki bir ilmeği model olarak götürüyoruz. Topuğu 5 ilmekle devam ettim arkadaşlar. 2 ilmek kenarda, ortada bu işlemi yaptım. Şimdi haroşa sırasına geldim. 4 sıra haroşa örüp patiğimi bitireceğim. Sıralarımı tamamladım. Patiğimi bitirme işlemini yapıyorum. 2 ilmeği birlikte örüp ördüğüm ilmeği geri şişime takıp ikisini birlikte örüyorum. Son ilmeği de buradan çıkarıp onun da ikisini birlikte örüyorum. İpimi kesip uçlarını saklattırıyorum. Patiklerim böyle oldu hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.